Evet, hoş geldin. Gördüğün gibi yine karanlıkta kaldım. Evet. Bu manzaradan da anlayacağın üzere beş on dakika sonra videonun ortalarında senin için soyunacağım. Gece kuşağımız başlıyor. <laughs> Neyse aman bir yere gitme, merak etme. Soyunup döküneceğim yok. Evet, e, bu sefer de gece modunda devam edelim. Ne yapacağız şimdi? Yine kariyere devam edeceğiz. Lan parayı biriktir biriktir bir türlü birikmiyor. Bu Scania'yı tamir ettiremeyeceğim. En iyisi ben satayım. Bak şimdi. Ne yapacağız? Nasıl satacağız biz bunu? Acaba satsak mı yoksa şey mi yapalım? Adını sen söyle. Enter'a basın diyor. Ne yapacağız şimdi? Bir saniye. Benim ne kadar param var? Bir saniye. bir nokta iki milyon. Şimdi Enter'a bir basalım. Şimdi bak, çekiciyi tamir ettireyim diyorum. Ne kadar? Ne kadarmış toplam? Dur, eksiksiz tamirat talep et. beş milyon yedi yüz yirmi dokuz bilmem ne bilmem ne. İptal. Buradan da çıkalım. Ya beş milyon. Lan tırın kendisini alsan zaten bu kadar para etmiyor bak. Buna beş milyon tamir parası verilir mi? Şimdi şöyle yapalım biz. Escape diyelim. Şöyle işler, konvoylar, kariyer, şirket diyelim. Çekici yöneticisi diyelim. Yani satabiliyor muyuz? Şöyle bir saniye, çekicilerim diyor. Şu Scania'yı bir seçelim. Sat diyelim. üç milyon dört yüz yirmi sekiz. Vallahi satak daha iyi. Sat abi. Sat. Hah. Böylece artık ne çekicimiz kaldı ne de çekiciyle ilgili bir dert kaldı. Neyse ama biz onu yine alacağız Scania'yı. Sen merak etme. Şimdi ne yapalım? Escape'le çıkıyoruz mu buradan? Evet, escape yaptım, çıktım. Şimdi işlere geçiyoruz. Seni bekletmiyorum bak. Tek seferlik iş bulup yola döküleceğiz. Tamam. Şimdi ne bulduk? Şimdi en üstte ne var? Cevher taşıyacakmışız. Araba ne bu arada? Iveco değil mi bu? Dur bakayım bir dakika. Evet, Iveco S Way Active Space. Ya biz bir Iveco kullanmıştık ama o doğrudan Active Space'ti. Şey değildi, S-Way değildi. Mesafe ne kadar? elli iki kilometre mi? O ne lan? Ya bir kere de böyle bir kısa gidek mi ya? yirmi iki bin dolar veriyor ama olsun. Dur bir altında ne var? Renault var. Hiç sevmem bu kamyonu ha. yüz yirmi kilometre. Bu çekiciyi sevmiyorum ya. Renault Premium Normal Roof diyor. Altında bir Scania daha var. O da eski püskü Scania'lardan. Bunun mesafesi ne? Bu da yüz yirmi üç kilometre. Ya neyse şu en, en üstteki Iveco'yu şey yapalım, tamam mı? Bunu kullanalım. Bir iş alalım bakalım. Nereden nereye gideceğiz bu arada? Haritada. Ha, Avusturya'daymışız. Bir noktadan. İyi iyi, hadi bak. Bu sefer böyle olsun ama böyle olsun. Böyle olsun. Ha, idare et, idare et, boşver. Ya abi yine koltuk ayarı ya. Ya nefret ediyorum ya şu koltuk ayarından. Yemin ediyorum nefret ediyorum ya. Vay arkadaş sen neymişsin ya lan?
Biraz şöyle uzaklaşalım. Şöyle uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Tamam. Bir de görüş alanında ayarlayalım. altmış beş derece. Bu da bir şey varmış gibi. Şöyle bir seksen beşe gelelim baba. Benim en idealim bu. seksen beşi beğeniyoruz. Tamam. Şimdi şunu bir çıkalım. Şurayı da bir kapatalım. Şöyle bir kabine bakalım. Kabini ferah ha. Bir önceki bölümde ne kullanmıştım ben ya? Ne kullanmıştım ben? Man kullanmıştım. Ya manın sesi falan gürül gürül. Eyvallah. Ama abi içi çok karanlıktı. Bak bu güzel. Bir de Renault'un T serisi de güzel. Bir de şöyle bir dışarıdan bakalım. Ha, moloz mu taşıyacağız? Taş mı taşıyacağız? Bu yanar dönerli bir renk lan bu. Neyse bir başlayalım. Güzel. Gündüz ledlerimiz var. Başka ne var? Başka ne var abi? Şöyle bir farları da bir yakalım. Güzel. Uzunları yakalım. Vay. Bir de dörtlüleri yakalım. Gayet şık. Gayet şık kanka. Ha? Değil mi? Evet. Güzel bir şeye benziyor. Ya şunu aslında şurada bir yerde bir fotoğraf çekinsek ne olur ya? Ha? Ne dersin? Şöyle birazcık arabayı alalım ileriye. Birazcık ileriye alalım abi. Al, al ileriye. Al ileriye. Al ileriye. Tıs. Dur bakalım. Dur bakalım. Nereye geldim? Nereye geldim? Burada bir kabin var. Dur biz nereden çıkacağız? Ha, buradan çıkıp gideceğiz değil mi? Dur. Şöyle yapalım bak. Zaten nasıl olsa mesafemiz kısa. İstediğimiz gibi dal geçe geçe gideriz. Bir şey olmaz yani. Hiçbir şey olmaz aga. Şöyle dökülelim yere. Burası değil mi? Evet. Gideceğimiz yer burası. Evet. Şöyle bir duralım. Şöyle bir duralım. Hatta biraz daha gelelim de şu mikser de ortadan kalksın ya. Lan ne saçmalıktır bu. Evet. Ne dersin? Böyle iyi değil mi? Şöyle tam güneşin battığı vakit. Güzeldir ya. Böyle çekinelim ya. Böyle çekinek. Dur bakalım. Fotoğraf modu diyelim. Şimdi fotoğraf modunda şöyle D'ye basalım. Bir de şöyle biraz uzaklaşalım. Havadan mı çekilelim? Yok abi. Şöyle yerden çekilelim. Şöyle seksi bir bakış olsun. Evet. Şu sol tarafa da şey yaparız. Yazıyı yapıştırırız abi. Gerçi birazcık bulutlu bulutlu ama kırmızı kırmızı renk vurduk mu yazılara? Gayet iyi gider bu. Hatta birazcık şöyle yapalım. Şöyle çekelim. Tamamdır abi. Tamamdır. Şöyle yapalım. Ondan sonra sür mü diyeceğiz? Evet. Sürücü koltuğuna dönelim. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar burada birazcık keskin virajlar var. Biz ne yapalım biliyor musun? İçeriye geçelim. Şu dörtlerimizi kapatalım. Lambalarımız yanıyor galiba.
Evet, şöyle yakalım. Akşamüstü olduğu için muhtemelen diğer araçların da şeyi vardır. Farları yanıyordur. Yoksa ceza yiyoruz biliyorsun değil mi? Volvo çekici galerisini keşfetmişiz. Allah Allah. İstemeden oldu biraz ama neyse. Volvo alırız abi. Volvo severiz. Volvo, D A F, Scania. Bu üç aracı da şeye koyacağız. Garaja koyacağız abi. Garaja koyacağız. Neyse şuradan bir dönelim abi. Iğıl ığıl. Şuradan bir dönelim. Bu arada araçların farı yanmıyor ya. Şimdi biz burada far ihlali derler. Yanmıyor değil mi diğer arabaların falan? Evet, farlar yanmıyor. Evet. Şimdi buradan döneceğiz. Şöyle bir sinyal çakalım abi. Şuradan da bir kontrol edelim. Var mı gelenimiz gidenimiz yok değil mi? Tamam. Şöyle dönelim. Lan biz niye şeyi kapattık onu anlamadım. Gelen giden var mı? Yok abi. Tamam, devam et. <clears throat> Evet. Şimdi küçük bir viraj alacağız. Virajı aldıktan sonra muhtemelen yolumuz düzleyecek. O esnada da zaten dış çekim yaparız. Şöyle güzel bir görselle olayı noktalarız. Bak. Bir de geçen bölümde sana ne anlatacağım şimdi. Hani geçen bölüm bir sorun yaşamıştım biliyorsun değil mi? YouTube'a yanlış videoyu yüklemeye kalktım. Ondan sonra tam yüklemenin sonuna gelmiştim. Kaç saat yükledi o videoyu? yedi sekiz saat sürmüştü ve yedi sekiz saatin ardından iptal ederek gerçek orijinal videoyu yükleyeceğiz. Buradan mı döneceğiz? Evet, buradan döneceğiz yine. <clears throat> Videoyu yüklemeye kalkmıştım. Biliyorsun değil mi? Hatırlıyorsun. Heh. Şimdi o videoyu iptal ettik. Yenisini yükledik. Tabii ben sana o zaman demiştim ki ya dedim ben hani çekiniyorum. Şimdi hem video yüklüyor hem de edit yapacağım. Bakalım bilgisayarın performansı ne olacak? Ya performans e, hani bir sıkıntı yaşamadım bu noktada. Hem videoyu editlediğim sırada hem de diğer taraftan da YouTube'a içerik yükledim. Ama yine de şükür bilgisayarın performansından yana bir sorun yaşamadık. Rahat bir şekilde edit ettik. Hatta şu anda YouTube'a video e, yüklenmeye devam ederken ben hala bu görüntüyü çekiyor durumdayım. Neyse ki herhangi bir atlama zıplama, sekme mekme herhangi bir şey yaşamadım. Hani onunla ilgili bilgi vereyim dedim. Çünkü sana şey demiştim, hatırlıyor musun? Hani bir dahaki video, bundan sonraki videoyu yüklerken bakalım bir problem yaşar mıyız, yaşamaz mıyız sistemle ilgili? Onu ben sana söylerim demiştim. Ha, önceki bölüm neymiş diye merak ediyorsansa yukarıya da bir kart atarız. Belki çoktan atmışımdır bilmiyorum. Şuralara bir yere koyuyoruz işte. Sen oradan gider izlersin abi. Yapacağımız bir şey yok. Ya da bundan bir önceki videoya bakacaksın gari. Yapacak bir işimiz yok. Neyse ki o noktada bir sorun çıkmadı. Bu arada bizim hız limitimiz neymiş? seksenmiş. Şunda bir, bir röterder tarzı bir şeyler var mı? Bir çekeyim şöyle. Aa, bir düşelim.
Ama ben niyeyse oynayabilirim. Oba oba. Buradan dönmemiz lazım. Dur. Dur abi dur. Dur abi. Şuradan giriyoruz değil mi? Aynen öyle. Şuradan bir girelim. Oraya da tam şeyi koymuş. Sağ olasıca. Bariyeri koymuş. Yani dış çekim yapsaydık adama girdiydik. Ah hadi bu sefer de bu var. Hadi bu sefer de bu var. Ya abi. Ama. Aman be ya. Biz buradan sığacağız mı şimdi ya? Adam boşuna mı engeli koydu Onursal ya? Ben de zannediyorum o kuru kuruya orada duruyor ya. Kaza almış. Kardeş geçmiş olsun kardeş. Arkayı bayağı bir dağıtmış Volvo'nun. Volvo'ya ne vurmuş lan? Bir dakika. O Skoda mı bana mı öyle geliyor? Lan ya, tamam oğlum bir dur lan. Galiba Skoda ya. Skoda mı Audi mi lan bu? Arkadaşlar bu A altı galiba. Bir A altı Volvo ya girmiş. Evet. Evet abi gel abi gel gel. Şöyle dörtlerimizi yakalım. Aman kardeş. Bir de vurmuş ya, bir de biz vurmayalım. Dur bakalım. Yandan dokunuyoruz mu? Dokunmuyoruz değil mi? Aa. Kardeş geçmiş olsun kardeş. Aman vurmadan. Ya aslında güzergah değiştireceksin ama güzergah değiştirdim de yolun bir uzuyor, bir uzuyor. Üf. Ha. Aman şöyle bir içeri geçecek bakalım. Ha, tamam. Kurtardık galiba. Anladığım kadarıyla kurtardık. Güzel. Yola devam. Şu dörtlerimizi kapatalım tabii, gerek yok. Saat kaç oyun saatine göre? on dokuz yirmi yedi diye geçiyor. Yani hava karardı kararacak. Biz muhtemelen gece sürüşü yine yapamayacağız. Ya şu gece sür ya kısa mesafe gidiyoruz ya. Gece sürüşü bir türlü yapamıyoruz. Sorun o. Hani kısa mesafe gitmeyeyim. Şöyle beş yüz altı yüz kilometre yol gitsem basacağım ama maalesef hoppala, yeşil yandı mı? Yandı. Devam et. Anlatabiliyor muyum? Sorun orada yani. Kısa mesafe gittiğimiz için bir türlü gün değiştiremiyoruz. Mesela az önce bir kaza gördün değil mi? Uzun mesafe gittiğinizde çok daha farklı şeyler görüyorsunuz. Aslında keyifli oluyor. Ama burada iki tane temel sorunumuz var. Bir kere render açısından değil. Yani neyse ki render ne kadar uzun olursa olsun, hatta çözünürlüğü yükseltsem bile şu anki ekran kartıyla yani iki K, dört K falan render alabiliyorum. Ondan yana bir problemimiz yok. Ama problem nereden kaynaklanıyor biliyor musun? Abi internet o kadar yavaş ki, internet o kadar yavaş ki yüklemesi saatler alıyor ya. Ya saatler alıyor. üç gigabaytlık bir dosyayı bak bin seksen bin seksende kaydettik. Tabii H D'de kaydettik.
Ne oldu biliyor musun? bin seksende ulan bu herif benim döndüğümü göre göre niye kendini önüme atıyor bilmiyorum ki. Neyse. Şimdi bin seksen pikselde kaydetmeme rağmen videoyu H D'de kaydetmeme rağmen, tamam mı? Render süresi yirmi dakikalık. Daha geçen bölümlerde de bahsetmiştim. yirmi dakikalık bir videonun render'ı iki üç dakika, hatta dört dakika, maksimum dört dakikaydı herhalde ya, emin değilim. Neyse. Bu kadar sürüyor. Ama var ya, inan bana böyle bir çözünürlüğe sahip videoyu YouTube'a atmak tamı tamına ya oğlum öf, kıçıma kıçıma ne giriyorsun lan? Ee, burası değil mi? İleriden mi döneceğiz lan? Söylesene ya ama. Böyle yirmi dakikalık bir videoyu H D çektiğin zaman YouTube'a yüklenmesi altı yedi saat sekiz saat sürüyor. Ya böyle bir vicdansızlık olur mu ya? Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya iki K render alsam, dört K render alsam ne işe yarar ya? Bir gün boyunca neredeyse video yüklemek sürecek ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Ya artık şu paranın hakkını bir verin arkadaş ya. Verin ya. Dur bakalım bir gün inşallah bunlar düzelir. Sırf adamlar ya abi yürüsene ya. Ya yürüsene oğlum la. Yürüsene la. Yürü la yürü yürü. Geri zekalı bir yürü ya. Öf, dangalak ya. Hah, kırmızı. Hah. Şimdi geçsen lambayı ihlal ettin olacak bak. Gördün mü? Bizi burada bıraktı aptal herif ya. Ulan bu ne biçim renktir bu? Abuk subuk. Janjanlı. Ben kendim iki bin on bir model bir Fiat Bravo kullanıyorum. Onlarda da böyle bir renk vardı janjanlı. Böyle gri desen gri değil, pembe desen pembe değil. Hah. Abi şuraya bir sola dönüş koyun ya. Allah rızası için bir sola dönüş mola dönüş koyun ya. Ortalığı karıştırdınız be kardeşim be. Ortalığı karıştırdınız be kardeşim ya. Vallahi billahi ya. Varış yerine de yaklaştık. Şöyle bir güzel bir görselimiz olmasın mı? Olmasın mı? Şöyle çevirdik. Gideceğimiz yere az kaldı. L K V diyor. Lan buradan bir yerden girmiyor değil mi? Tabii yol çarpacak. Fiber internet satacağız diye adamlar her türlü rezilliğe başvuruyorlar ya. Bu kadar da insanlar mağdur edilmez ki be kardeşim. Vallahi billahi. Neyse bakalım.
Nereden gireceğiz ya bunu? Şurası değil mi? Şuradan da alacağız herhalde. Evet. Evet. Burası. Mekana geldik kanka. İşte bu kadar. Hop. Tamam. Vardık. Vardık. Ya biz var ya dümdüz şöyle verelim kapıdan bırakalım çıkalım. En güzeli böylesi. Evet. Bu sefer kısa bir video oldu değil mi? Ama gerçi mesafe de kısaydı ya. Yapacak bir şey yok. Ha şimdi kısa bir mesafe daha oyun oynayalım diyeceğim. E abi bu da bu sefer de üst üste binecek. Seni sıkacağım. Neyse sıkmayayım artık. Bir dahakisine bol bol sohbet muhabbet ederiz. Bu arada umarım gidişat iyidir. Ya altına bir yorum yorum yazarsan hani ne yapalım ne edelim diye memnun musun değil misin? Neyse sonra görüşürüz, oldu mu? Şöyle bir devam ettiğim. Ben oyundan ufaktan çıkayım. Şöyle çıkış yapalım. Neyse önce videoyu durduralım, oldu mu? Durdurduktan sonra ben de yavaş yavaş edit yapmaya kaldığım yerden devam edeyim. Evet, izlediğin dinlediğin için teşekkür ederim. Beğendiğin, paylaştığın için, kanala abone olduğun için teşekkür ederim. Ellerin dert görmesin kardeş. Görüşürüz.